Kantaron otunun faydaları. Kantaron çayı vücuda kuvvet verir, nekahat devresini kısaltır, yaraların iyileşmesini hızlandırır. İştah açar, hazmı kolaylaştırır ve mide ağrılarını da azaltır. Aynı zamanda ateş düşürücü özelliği de vardır. Astımda da faydalıdır ve ishali keser. Midedeki asit fazlalığını azaltarak mide ülserine karşı faydalı olur. Damar sertliği ve akciğer hastalıklarında yararlıdır. Balgam söktürücüdür. Kataran otu depresyonu azaltır. Sinirsel altını ıslatmalarda, uykusuzluk, korku ve gerginlikte faydalıdır. Adet sancılarını ve menopoz şikayetlerini azaltır. Yara ve yanık iyileştirici, antiseptik, kanama durdurucu, iltihap önleyici, mucizevi yağ olan kantaron yağı daha birçok şifa özelliğini bünyesinde barındırır. Hem haricen hem de içilerek hastalıkların tedavisinde kullanılır. Hücre yenileyici niteliği sebebiyle özellikle yara ve yanıklarda oldukça etkilidir.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşçakalın.